Evet arkadaşlar. Aha adam vurayım şunu. Evet o öldü. Mermim de hiç bitmiyor. E, chat'e bakayım ara sıra. Oo adam şey. Haklısın mamicim. Evet yayına yeni başladık da direkt faktörün içindeyim. Evet şunu da vuruyoruz arkadaşlar. Evet ilerliyorum. Şarjör kontrol. Bu nasıl bir atış ya? Bu nasıl bir bomba? Evet sesler yok. Ben duyuyorum. Size gelmiyor arkadaşlar. E, Chat'te bir problem var mı kontrol ediyorum. Evet. Şurada adam var. Aşağı inmem gerekiyor. Evet. O oradan kesiyor beni sniper'la. Bir, bir dakika. Nefes kontrol yapıyorum şu an. Evet evet. E, baba baba bakıyor baba. Ah ıskaladım görüyorsunuz. Yukarıdan bulmam vurmam gerekiyor. Drop. Açı aramam lazım. Buraya bakan biri var. E, ammo loading. Evet. Chat'e bakıyorum ara sıra. Güzel sorular gelmiyor. Chat'ten soru bekliyorum. Evet. E, aha gebertiyorum şu an. Ölmüş olması lazım. E, reload yapalım. Reload da bir bitmedi amına. Evet. Bombayı çekiyoruz. Hadi bakalım. Şarapnel ölür herhalde. Bir tane daha atıyorum. Aa. Öl lan. Tarıyorum. Oo bu nasıl iş ya? Ara sıra chat'e bakmak da lazım, haklısınız. Q E Q E yapıyoruz.
Ne oldu?